Cehenneme bir girsek ne yapacağız? Kim bizi kurtaracak yani? Ahiret böyle bir yer. Çok zor bir yer. Peygamberlerin canının derdine düştüğü bir yerde. Sen ben cübbeli takkeli tanımazlar arkadaş ya. Adam olacaksın ya. İbadet yapacaksın ya. Yoksa helak olursun. Böyle burada hocası, hacısı, millet sana veli zannetmiş. Zannetmekten olmaz arkadaş. İlimsiz, ibadetsiz kimse bir yere varamadı. Koca Cüneyd-i Bağdadi devamlı elde tesbih. Koca Cüneyd-i Bağdadi, evliyanın reisi derlerdi. Efendi Hazretleri, sen hala sayılarla mı? Şu tesbih sayı için. Ya zaten ermişsin, sayıyla mı? Evladım, ulaştığımız makama bununla ulaştık. Vesilemizi terk edemeyiz. Yani sayılarımız var da beş bin, on bin, on beş bin sayıların tesirleri var. Zikirlerde sayılar var. O adetlere.